Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fanatik Fenerbahçeliler olarak Fenerbahçe Galatasaray maçını izliyoruz.
Ceza alanı içerisinde oyuncular yoğunlaştı.
İzliyoruz.
Ve bu maçı alacağız. Fred eksik olsa da almak zorundayız.
Hakemden işaret geldi.
Onlarda da Sanchez yok.
Ziyech'in ortası ceza alanına doğru, kafayla müdahale. İkinci hamle Osayi Samuel, ani atak şansı arıyor şimdi Fenerbahçe.
Hadi bakalım.
Cengiz sürate taşıyor topu.
Videoyu açtık derken bir kontra atak.
Destek var Osayi Samuel'den. Onun koşu yoluna
Ah be, çok
Ah
pası hızlı.
hızlı.
be. Onu biraz iyi atsa.
Muslera.
Evet.
Ne?
Duruyor hakem. Osayi Samuel faul.
Lan! Ne?
Sarı kart mı bir de?
Sağlık ekibinin gelmesini istedi hakem.
Alo. Hoca.
Şimdi döndü. Sarı kart elinde.
Ne sarısı ya?
Parayla şampiyon.
Oyuncuların sakinleşmesini bekliyor.
Bir dakika.
Oosterwolde Djiku'yla konuştu.
Oo, Galatasaray'ın çocuğu.
Ardından da maçın ilk sarı kartı.
Hocam sarı ne alaka?
Osayi Samuel.
Faul bile değil.
Ya olsa şimdi rahat oynayamayacak.
Bir dakika, Allah için faulse.
Barış Alper'le Osayi Samuel arasında yaşananlar. Önce ceza alanı içi, sonra ceza alanı dışındaki bu ikili mücadele.
Eee? Eee?
Hocam taşşak mı geçiyorsunuz?
Osayi Samuel'e sarı kart getiriyor.
Oğlum faul bile değil. Bak hadi faul ver. Bak faul bile değil. Faul verirsen de sarı hiç değil.
G S'nin çocuğu.
Sarı hiç değil.
G S'nin çocuğu.
Kerem Aktürkoğlu ve Hakim Ziyech. Topun gerisinde.
Icardi çok kötü, bu saçla falan hiç oynayamıyor lan.
Cengiz ve Szymański ikili barajda.
Ya kaçlar ya.
Bir şey mi? Icardi bizim maçta parlamıştı değil mi?
Beş oyuncu Galatasaray'da ceza alanında.
G S F'de.
Kerem Aktürkoğlu havalandırdı ceza alanına doğru.
Bir gol bir asist. Sonradan girmişti ama.
Uzak bölgeye açıldı.
Yapma bak, aynı pozisyon.
Mertens vurdu dışarıya.
Oo!
Dries Mertens. Bu
Oliveira.
Oliveira'nın pozisyonu, onu dedim.
arada ilginç, tam köşe bayrağına direğe çarptı.
Bu arada maç tahminimizi şu an yapalım. Ee, benim tahminim Fenerbahçe iki bir veya üç bir kazanacak. Beraberlik imkansız.
Benim tahminim üç iki Fenerbahçe kazanacak.
İmkanı yok. İmkanı yok.
üç iki Fenerbahçe.
Beraberlik imkanı yok. Mücadele olur, agresiflik olur değil mi?
Cengiz'den kurtardı. Kerem. Kerem'in pası. Barış Alper tekrar.
Ya
Ceza alanı girdi.
Yapma!
birbirinize niye giriyorsunuz ya?
Barış Alper çaprazda. Ortaya döndü. Son anda müdahale.
Barış Alper'e bak ya.
Dušan Tadic.
Oho! Dzeko Icardi.
Bu arada Dzeko'yla Icardi arasında bir tartışma var.
Gördün mü? İrfan itti.
İki golcünün saha içinde tartışması.
Oho! İş fena kızışıyor.
Takım arkadaşları müdahale etti.
İş fena kızışıyor.
Sakinleştirdi o ikili.
Dzeko versus Icardi oldu. Oo, bu şimdi ne koyar ne sıkar kafana.
İrfan Can Kahveci.
Oo, düello başladı.
Sera geldi son bölgeye.
Oo, sarar işte. Dzeko ile Icardi niye fightlaştı?
Sera'ya bir uyarısı oldu İrfan Can'ın. Tansiyonun düşmesini bekliyor Arda kardeşler.
Oo, çok fena arkadaşlar. Burayı kod.
Evet, oyun hareketlenecek.
Arkadaşlar çok fena bir düello başlıyor. Bak Icardi ve Dzeko.
Hani taraftarlar karşılaştırıyordu.
Torreira, Dzeko mücadelesi.
Şimdi ikisi birbirine takıştı bak.
Ve bir önceki pozisyon Abdülkerim ve Dzeko arasında.
Çok fena. Çok fena çok.
Ceza alana doğru. Tadic aktardı, Tadic döndü.
Tadic!
Ceza alanı geriye doğru Szymański'ye gelmedi.
Ah be! O nasıl bir ayak açma
Atak sürüyor. Bir
Hadi!
öyle?
orta daha. Bu kez de Dzeko'yu geçti.
Ah be.
Uzaktan.
O girse var ya
Miguel Crespo.
Ha.
Crespo, o girse.
Tadic boy arkadaşlar. Şaka.
Bir de birileri diyordu ki Tadic Boya'yı geçebilir mi? Deli misiniz?
Tadic feci geçti burada bak. İyi de bıraktı da şu Torreira var ya.
Dušan Tadic'in önce Szymański'yi topla buluşturamadı.
Vallahi gollük be.
Ardından Dzeko'ya aktaramadı. Ve Crespo'nun şutuyla sonlanan pozisyon.
Top çıkmıyorsa
on altı haftalık periyotta hücum zenginliklerini birçok maçta fazlasıyla gösteren iki iki kalecisi Livakovic.
öyle kalırsın, pas al. Safe oynuyor. Ne ara otuz oldu? Bir dakika saymıyorum. Yıllardır beklediğimiz derbi.
beş dakika geç. Ve ona Cenk.
Yetişemiyor Cengiz Ünder.
Bunda yetişemiyor. Arkadaş Dzeko ile Icardi farkı da bu işte ama.
Maçın başından bu yana iki takım da ters kanada uzun mesafeli pasları çok fazla düşünmedi, değerlendirmedi.
Kanadın falan kötüyse Icardi öyle duruyor artık. Hiçbir şey yapamıyor. Ne kilit pas ne bir şey.
Çok az izledik.
Dzeko'ya bak, kanattan pasla atıyor.
Uzun mesafeli pasta Cengiz'e güçlü bir top geliyor.
Bu da fark yani. Icardi sizi bir kişi eksik oynatıyor şu an. Icardi'nin varlığı yok. Topa değemedi.
Barış Alper Yılmaz. Oldu.
Çıkarmayın onu. Helal.
Mauro Icardi.
Heh, durdurma artık hakem.
İrfan Can.
Ver araya
İyi
Cengiz
Szymański.
oynuyoruz ya.
sıyrıldı.
Orta açma.
Orta şansı arıyor. O fırsatı buldu.
İyi.
Ortayı yaptı. Kafayla müdahale. Dzeko'ya gelmeden önce
Korner.
İyiydi.
Abdülkerim.
İyi orta. Bu ortaları yapması lazım
Korner.
Tadic kötü ama çok hiç çok zor yani bu ortaya kafa atması.
bize. Yok yok hayır, o girme, Dzeko atar ya. Gelse atar. Bu ortalar biraz daha yüksek atsa tam
Savunma ya
Cengiz'in ortası.
Dzeko'daydı. Biraz alçak atmış. Ve arkadaşlar ikinci yarı bit ilk par bir iki üç. Ve arkadaşlar ilk yarı bitti. Fenerbahçe sıfır, Galatasaray sıfır. Benim yorumum şu. İlk bir on beş yirmi dakika Fenerbahçe baskılı oynadı. Galatasaray yaklaşamadı bile. Ama çok atak bulamadı. Sonra oyun dengeli oldu. Galatasaray da geldi. Fenerbahçe de geldi. Ama iki takım da birbirine çok pozisyon yapamıyor. Güvenli oynuyor iki takım da. Bence bayağı sıkıcı oldu. Pozisyon falan da olmadı çok. Bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi zevkli olur diye bekliyorduk zaten. O da zevkli olsun be. Yani ben de zevkli olmasını istiyorum. En azından eğlenceli galibiyet alalım alacaksak da. Şimdi ikinci yarı bence çok eğlenceli olacak. Öyle hissediyorum. İkinci yarıya geçelim.
Leş.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıyla karşı karşıyayız.
Daha tempolu başlayan bir ikinci devre. Ceza alanı ortayı. Kerem Demirbay kontrol.
Yapma.
Şut dışarıya.
Allah'tan valla.
Kerem Demirbay.
Ne oluyor hocam?
Galatasaray. Djiku ayak koydu topa.
Tam ara pas oluyor.
İrfan Can.
Gol.
Ver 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 sarıyı, ver ver sarıyı ver.
Yapan Mertens.
Çektim.
Ver sarıyı.
Gözüm.
Ver sarıyı.
Ver sarıyı. Atağı kesti.
Çizgide dönmek istiyor.
Ferdi çok kötüsün, sana ne oldu?
Bir faul daha.
Atikliği gitmiş.
Hakim Ziyech de mücadele istiydi.
Boğayı da Ferdi de hiçbir şey yapamıyor.
Ferdi Kadıoğlu'nun.
Ne
Kimse oğlum bu maç şu an kim iyi oynadı dersin? Hiç kimse. Sayacağım biri var mı? Yok.
Belki Oosterwolde de.
Yok. Ha.
Oosterwolde dengesini kaybetti.
Belki Oosterwolde dedi.
Oosterwolde. Faul yapan Oosterwolde. Galatasaray beklemediği bir anda serbest vuruş kazandı.
Bunu koy. Arkadaşlar gördüğünüz gibi söyler söylemez kim iyi oynar dedim bu sayılan şu an elli iki dakikaya kadar.
Oosterwolde'nin hatası. İşte birkaç saniye önce yaşananlar.
Belki Oosterwolde dedi, o anda düştü Oosterwolde, faul yaptı.
Mavi sarı sarısı.
Diyor İrfan Can. Kartıyla gidiyor hakem.
Ya crazy.
Sarı kart İrfan Can.
Hocam aynısı Torreira'ya oldu. Niye sarı vermedi? Vermedi mi sarı? Yo, verdi.
Maçtaki ikinci sarı kart. Maskiye tekrar İsmail ceza alanı.
Hadi artık vur.
Hadi!
Şut pozisyonu.
Oh be!
Ah be!
Sebastian Szymanski
Gol zannettim lan.
Ya.
maçın en net pozisyonlarından
Ah be
Ya.
biri.
Szymański. Bakayım mı? Mükemmel vurdu.
Üçüncü bölgede tek topla iyi pas tercihi
Biraz daha aslında geniş alsa açıyı.
Asıyormuş he.
Fenerbahçe'de. Uzak köşeyi düşünüyor.
Ah.
Be.
Direkt dibinden dışarıya.
<laughs> Göbeği aç.
Abi.
İsmail. Kerem. Torreira havalandırıyor.
Ha, Torreira'nın lezzeti çok iyi.
Kerem Aktürkoğlu koşuyor. Kerem süratli. Savunma derinliğinde Oosterwolde. İlk müdahale yeterli değil.
Yapma!
Şimdi Hakim Ziyech.
Yapma.
Ziyech vurdu Livakovic.
Oh.
Allah'tan Ziyech yok.
Hakim. Joshua King saklıyor.
Şütle on zorlama olur.
Sacha Boey. Faul yaptı Sacha Boey.
Anam dakika yetmiş bir.
Joshua King.
Oha!
Sacha Boey.
Hey!
Hocam!
Joshua King. Göz
Ya
Tam biz de
hareketi.
boy!
biz de
Sürünürsün yerde öyle.
Bu ikili arasındaki gerginlik
Hadi sürün yerde.
biz de mısır yiyoruz ya kavgada.
fiziki bir temasa dönüştü. Hakem sarı kart elinde şu anda.
Sürün geç sen. Hadi sürünürsün yerde öyle.
Hocam!
Sacha Boey yerde.
Boyayı kaşındı. Burayı koy.
Diğer oyuncuların yanından ayrılmasını istiyor Arda kardeşler.
Sürünürsün öyle.
Teyze Sacha Boey için durdu.
Bu kadar korkmayın, acıtmayacak. Bu kadar korkmayın. Gerek yok bu kadar korkmanıza. Dakika otuzdan beri aynı cabalar.
Aynen sakatlandı.
Fred'imiz yok la, en önemli parçamız yok. Bu kadar korkuyorsanız oho.
Okan Buruk görüntüde.
İşimiz var. Ha, Boey de yedi güzel.
Yardımcılarıyla birlikte ayakta. Bu arada sarı kart gören bir başka isim de pozisyonun içindeki Sacha Boey.
Bo gelecek maçta cezalı Boey. Süper Kupa'da oynayamıyor mu yoksa?
Aa, oynuyor.
Niye?
Oynuyor. Süper Kupa sayılmıyor. O lig maçında ceza. Abi.
Ver kart.
İsmail Kartal'ı uyarıyor Arda
Ver kart.
Son yirmi dakika çok gergin beyler.
kardeşler. Maçın sonları yaklaştıkça kuşkusuz tansiyon yükseliyor.
Ver kart. Böyle bir şey yok. Arkadan kasıtlı ver kart.
Kenarda da büyük heyecan.
Ver kart.
Zaha pozisyon arıyor.
Yapma.
Osayi Samuel peşinde. Çizgiye indi. Bu İkili arasındaki mücadele. Zaha yerde şimdi.
Ya roldü.
Zaha gol. Ferdi istedi.
Cengiz hala ne yapıyor?
Ferdi, Ferdi bıraktı.
Hadi lan.
Hadi be, ver sağa gör.
İsmail geldi.
Ha!
Szymański içeriye doğru.
Ya
Szymański
Geçti
Szymański!
sıyrılamadı ama verdi pasını.
sandım.
İsmail'den sağ kanada. Tehlike büyüyor. İrfan Can.
Abi ne bekledim bu kadar ya?
Tekrar İsmail çizgiye indi. Orta.
Ya Szymański Allah için bomboştu.
Korner.
Onu nasıl en kötü havadan at lan.
Oğlum ben geçti sandım, geçtikten sonra.
İki takım da kanat organizasyonlarıyla etkili geliyor.
Aşırtma pas at ya.
Şimdi fırsat arayan Fenerbahçe.
İsmail hocam. Emre'yi sok. Kent'i sok. Birilerini sok. Sok, biz buraya beraberliğe gelmedik. Sok.
Oğlum Cengiz çıktı mı? Ne oldu? Kim girdi? Ne oldu? Ben...
Yok, Tadiç yerine şey girdi bir tek.
E Cengiz nerede oğlum?
Kim?
Maçta yok.
Bilmiyorum, ben de göremiyorum. Bitti Ferdi, sen ne yapıyorsun?
Halil baskı yapıyor ve faul yapıyor.
Bitti.
Değerli seyirciler, derbide gol sesi yok.
Çık! Çık!
Zirve mücadelesi yapan, şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe ve Galatasaray'ın buluşması golsüz beraberlikle sonuçlanıyor.
Ya siz bir gidin. Sami Yen'de aynen böyle berabere kalırsın. Ah kalırsın Fener.
İstanbul'da Trendyol Süper Lig'de on sekizinci haftada günlerdir konuşulan, merakla beklenen mücadele sıfır sıfır sona erdi.
İsmail Hoca bu değişiklik inadını bırakmazsa hiçbir bok ol. Ben söyleyeyim, böyle bir inat olamaz. Bunun üç açıklaması var. Ya
İsmail Okan Buruk'un ikilisi
sıfır sıfır bitti
Alzheimer ya da
maç sonu verdikleri
ya.
maçın dalışını unuttu veya yed- bütün yedeklerimiz sakat veya bu üç ihtimalden biri.
görüntü. Tam bir taktik mücadelesiydi. Dakikanın sonunda
Şu maçta İrfan'ın çıkmaması için bir neden yoktu.
hücum oyuncuları değil, savunma oyuncuları galip geldi.
İrfan yerine Kent, Emre Mor, Dzeko yerine Batshuayi'nin daha erken alınmasının geçerli bir sebebi yoktu alınmamasının.
İkinci yarı biraz daha temponun yüksek olduğu bölümler var. Daha fazla
Ya bunu bu maç nasıl sıfır sıfır biter Allah için. Ya bak. Ya oğlum sanki ev sahibi Galatasaray lan. Oğlum onların değişikliğine bak. Bak bu maçı bilmesem nerede olduğunu, değişikliklere baksam Google'dan ev sahibi Galatasaray derim. Böyle korkak bir oyun yok. Ben hiçbir şey demiyorum. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar.
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun.
Görürsün Süper Kupa'da nasıl agresif oynuyor Galatasaray. E, Rams Park'ta nasıl agresif oynuyor aynen. Aynen Kadıköy'de elimizden kaçıralım biz. Aynen böyle devam.